Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Evade oynuyoruz. Son yorumlarda çok gördüm. Bu oyunu çok istemişsiniz. Ben de sizin için hemen girme kararı aldım arkadaşlarım. O yüzden videoya şimdiden like atıp kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Ve sizler de benimle birlikte bu oyunu oynamak isterseniz beni Roblox'tan ekleyebilirsiniz. Benim adım oyun alttan tire doktorum. Öyleyse oyunumuza başlayalım. Şimdi Evade oyunumuza başladık. Bu oyunda hatırladığım kadarıyla <laughs> yaratıklar kovalıyordu arkadaşlar bildiğim kadarıyla. Evet, bakın aşağıda falan yaratıklar var. Nereden geliyor? O yukarı doğru gelen yok mu? Oha, oradan da geliyor. Bu tipler <laughs> tipler neyi anımsatıyor tam olarak bilmiyorum da bakayım. Bu taraflara gelen yok galiba. Şu oha, ne oldu sana? Adam adam şarkı söylüyor, dans ediyor ya. Değişik değişik tipler var. Evade oo bak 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 aşağıda bak, yukarı doğru. Buraya mı geliyorlar? Buraya mı geliyor? Yok, buraya gelmiyorlar. Sen ne yapıyorsun abi? Sen ne? <laughs> Hareketlere bak şunun ya. Yüzsüz ama bayağı hareketler. Bak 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 bak. Dostum sen... Anam o ne oldu? Aa, biri down oldu arkadaşlar. Şöyle bunun üstüne çıkabiliyor muyuz? Bunun üstüne çıkamıyoruz galiba. Şöyle şuradan şöyle. Bug yapıp şunun üstüne çıkmayı deniyorum ama <laughs> başaramadım arkadaşlar. Şöyle yapsam. Hop, gene çıkamadık. Bir dakika bir dakika. Hoppa. Allah, olmuyor. Aha. Ne oldu? Aa, bak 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 bak, tipe bakın. <laughs> Ya bu oyunu gerçekten değişik yapmış. Bak gelsene gel. Aa, geliyor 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 geliyor. Öldürdü onu. Hayır, bana geliyor. Bana geliyor bana geliyor bana geliyor. Dur. Dur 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 dur. Buradan yukarı çıkmam lazım geri. Gördünüz mü? Adamı öldürdü. Ne oldu? Kazandın mı? Kurtul <laughs> Kurtulduk galiba. Vallahi adamcağızı öldürdü. Aha, buraya ne olmuş? Gördünüz arkadaşlar, ben kurtuldum. Adamı öldürdü. yetmiş beş yıldız e, yok yetmiş beş yeşil yıldız, on bir tane de mavi yıldız puanı verdi. Leaderboard'dan yüksek kim var şu an bakalım. He, ben bir dakika on beş saniye yaşayabilmişim. Daha uzun yaşayabilenler var. Bunlar kırmızılar hayatta kalanlar mı? Ölenler mi? Ben ölmedim ama ben hayatta kaldım. Neyse bakalım, yeni oyun başlayacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, çöldeki yeni oyun başlıyor. Sıfır ve karakterler gelmeye başladı. Herkes yukarı çıkıyor. Sanki bunun üstüne çıkamayacakmış gibi. Herkes buraya çıktı. Şimdi ne oluyor burada ya? Aha bak. Oo, bu gelenler ne böyle? Oo, Sünger Bob'un arkadaşı geliyor. Kaç kardeşim, kaç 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 kaç. Run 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 run. Bir şey diyeceğim. Koştukça daha hızlı koşuyor olmamız gerekmiyor mu? Oo, arkada arkada ölen ölen arkadaşlar. Biz sinemayı uzaktan seyredelim. Bakın şu an orada bir, <laughs> bir kaos söz konusu resmen. Bir kaos oluyor. Bu Evade'da da çok profesyonel bir kardeşimiz vardı takipçilerimizden. O buradaysa bir yorum yapsın kardeşim. Bu nasıl oynanıyor böyle, çok değişik karakterler var bunda.
Benim takipçilerden giren var mı hiç? Yok galiba. Anlamadım da. Çok hızlı kovalıyorlar. Aha bir kişi daha oldu. Bir kişi daha down oldu. Ne oldu? Oo, yaratık orada. Orada oo biri biri var ya, Tazmanya canavarı gibi koşuyor. <laughs> Speedy Gonzales gibi koşuyor. Yukarıya çıkıp çıkıp şey alıyorlar ya, hızlandırıcı alıyorlar. O hızlandırıcı işe yarıyor mu acaba? Aa, kalkan duvar koydular. Oha. Oha, bu duvar işe yarıyor mu? Vay, dans ediyor reis ya. Bir şey diyeceğim, bu duvar... Ne oldu be? Eyvah eyvah, biri geliyor. Vallahi bu duvar işe yarıyor galiba çünkü tam çıkışa koydular arkada, bakayım. Aa geldi geldi geldi, kaç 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 kaç. Abi duvar işe yaramıyor galiba. Yok, yaradı mı? Ölmedi oradakiler. Duvar galiba işe yarıyor arkadaşlar. Herkes duvarın içine girsin o zaman, orada duralım bakayım. Girdim bakayım duvarın içine geri. Abi gerçekten işe yarıyor mu? Bakayım, bu ölmüş mü lan? Öldün mü abla? Ablacım öldün mü, iyi misin? Bunlar iyiymiş ya. What, adam çığlık atıyor. Aha. Aa, buraya da lazer koydu. Abi çok iyi. Bakayım. Ne oldu lan? Yanımızdan geçiyor. Yanımızdan geçiyor. Abi dibimde dibimde. Dibimde. <laughs> Bu burada. Ay. Kapı kırıldı. Kapı kırıldı. Lan öldüm, yardım. <laughs> Kaldırın beni. Kaldır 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 kardeşim. Kaldır ablacığım, kaldır kaldır. Kaldır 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 kaldır. Adamsın. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar duvar kırıldı. Lan koşsana. Du- <laughs> duvar kırıldı. Duvar kırıldı orada. Oradaki duvar kırıldı. Hiç beklemediğim anda duvar kırıldı. Allah beni kovalıyor. Beni kovalıyor. Koş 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 koş. Abicim seni tanımak güzeldi. Run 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 run. Arkadaşlar kusura bakmayın, sizi yem ettim orada bir. Aa arkamda. Sesini duydum. Sesini duydum. Sesini <laughs> sesini duymuştum onun. Arkamdan geliyordu. Vallahi yakaladı ya. Ee kim kaldıracak dostlar bizi? Ha? <laughs> Genç Osmanlılar bizi kim kaldıracak? Adam ana. İkisi de çıktı ya la. Beni kaldırın. Yardım edin. Kimse yok mu? <laughs> Kimse yok mu? Öldük vallahi ya. Kimse yardım da etmiyor arkadaşlar. Burada kaldık. Hadi dostum, hadi sen yapabilirsin. Tüt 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 tüt. Ya Sünger Bob, adamı bir sal da. <laughs> Adamı bir sal da beni kaldırsınlar. Gelin uzaktayım uzaktayım gelin. Hadi şöyle kenarda durayım. Abi burada kimse yok mu beni kaldıracak? Haydi öldük mü? Öl öldük. Aa bitti, kazandık. Yeniden başladı. Ne oldu? Tam yüz doksan dört tane yeşil yıldızım, otuz tane de mavi yıldızım oldu. Devam devam. Yeni oyun tekrardan başladı arkadaşlar. Bu, bu sefer Among Us'ta Trollface var ve benim çok yakınımdalar. Çok yakınımdalar, çok yakınımdalar, çok yakınımdalar. Kaçtım. <laughs> Vallahi birini birini orada heba ettim. Dostum ne haber? Işık tutuyorsun ama geliyorlar ha, dikkat et. Oo, Trollface onu kovalıyordu galiba. Biz kurtulduk mu? Kurtulduk. Bakalım. Vallahi kurtulduk.
Trollface şu an bizi kovalamıyor. Evet, sıkıntı yok, sıkıntı yok, kurtulduk. Tamam. Allah, böyle çok dönünce yavaşlıyormuşuz arkadaşlar. Şöyle birazcık daha yavaş olmak gerek. Vaa, burada biri zırhlı duvar koymuş. Az önce buna güvendim, tamam mı? <laughs> Bu zırhlı duvara güvendim arkadaşlar az önce. Zırhlı duvar yüzünden öldüm ya. Neyse, onların içinden geçemiyorlar Allah'tan. O zaman o zırhlı duvarı böyle içinden kaçmak için kullanabilirim. Bakayım arkam. Ye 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 oy oy oy. Ben bunu hatırlıyorum, ben bunu hatırlıyorum. Oy. Ye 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 ye. Ololololololol. Ololololol. Buralara çıkabiliyor mu? Adam öldü. Adam öldü. Among Us geliyor. Kaçın. <laughs> Abi uçarak vurdu ya. Bildiğin uçarak kafa attı. Kaldırıyor beni. Dostum benim, kaldır beni. Mela kaldır kaldır kaldır. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. <laughs> Uçarak kafa attı arkadaşlar ya. Oha, nasıl olabildi öyle bir şey? Kurtulduk kurtulduk. Sıkıntı yok, sıkıntı yok dostum. Geliyorum geliyorum geliyorum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hop da kakaya kakaya. Tamam, sıkıntı yok. Kaçmaya <laughs> kaçmaya devam arkadaşlar. Kaçmaya devam. Max has been downed diyor. Max kardeşim, Allah'a emanet ol kardeşim. Öldün ama kusura bakmayacaksın artık. Şöyle koşmaya devam edelim arkadaşlar. Yepa. Vallahi bir şeyler oluyor burada, değişik değişik. Aha, Trollface. Trollface beni, beni esir almaya çalışıyor. Beni dikkat aldı. Aman kaç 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 kaç. Çok yakın. Bu kızı, kızı kurtarabilir miyim? Kız kurtul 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 kurtul. Kurtuldu. Kurtuldu kurtuldu. Feneri kapat, feneri kapat. Oy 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 oy. Benim peşimde arkadaşlar, yardım edin. Oy oy oy. O ne lan, biri sırtında gidiyor. Oha, biri birinin sırtında gidiyor. Kaldır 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 kaldır. Yeah, let's go. Koş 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 koş. Evet, Trollface abimiz orada şu an. <laughs> Ela kardeşim az önce beni kaldırmıştı Ela ama ölmüş. Down olmamış. Down olsaydı onu kaldıracaktım. Bu arada adamı sırtına alma diye bir şey varmış. Düşenleri şöyle sırtımıza alabiliyoruz. Aa, aa, yanımda öldü. Yanımda öldü. Nasıl öldü o? Oha. Lan arkamdan geliyor. Geliyor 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 geliyor. Kardeşim kusura bakmayın. Şöyle ara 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 yerlerden geçmem gerekiyor. Şöyle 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 şöyle. Aha, şurada birileri var. Onları alabilecek miyim? Alabilecek miyim? Alamadım. Çok hızlı, çok hızlı oldu. Çok hızlı. Ye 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 ye. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Geliyor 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 geliyor. Ye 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 ye. Kaç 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 kaç. Aralardan dolaşa dolaşa kaçıyorum vallahi arkadaşlar. <laughs> Çok çok hızlı hareketler etmeye çalışıyorum. Onlar da bayağı hızlı. Ye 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 ye. Kaç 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 kaç. <laughs> Ben bu oyunu bayağı beğendim. Eğlenceliymiş Evada. Yalnız yalnız galiba arkamda. Arkamda mısın abi sen? Yok değilmiş, tamam. Şimdi Among Us orada. Benim ölenlerden birini kaldırmam lazım. Sayımız çok azaldı. Orada Trollface var. Orada ölü var mı? Abi nak olan kimse yok. Aa! İçimden geçti. Ne oldu? Galiba kazandık çünkü içinden geçtim ve ölmedim. Evet, kazandık. iki yüz yetmiş tane yeşil yıldızım, otuz sekiz tane de mor yıldızım oldu. Galiba iyi bir şey yaptım. Ve scoreboard'da neredeyim? Tam iki dakika elli bir saniye hayatta kalmışım arkadaşlar. Benim için büyük bir rekor. Mükemmel bir oyundu.
Bu videomuzun da bu kadarlıktı arkadaşlar. Sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz oynamamı istediğiniz oyunlar varsa lütfen yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Videoyu izlerken eğlendiyseniz de like atıp kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.